Bursa Nilüfer Belediyesi ile Eskişehirspor arasında oynanacak karşılaşma için ES TV olarak sizlere son gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Tabii karşılaşmayı canlı vermek istiyorduk ancak Nilüfer Belediyespor yetkilileri son anda bundan vazgeçtiler ve izin vermediler. Karşılaşmanın canlı olarak aktarılması için yeni sezon hazırlıkları devam ederken takımlarının rakiplerinin izlemelerini, izlememelerini istedikleri için böyle bir karar aldıklarını söyleyelim. ES TV olarak tabii Eskişehirspor'un hemen hemen her hazırlık karşılaşmasını canlı olarak sizlere aktarmaya çalıştık ancak bugünkü karşılaşmayı yine yerinden takip edeceğiz. Maç öncesi gelişmeleri, maçtan sonraki gelişmeler yine sizlerle birlikte olacak değerli izleyenler. Nilüfer Belediyesi karşısında Eskişehirspor şu ilk 11 ile sahaya çıkacak. Turgut Kirveli kaleyi koruyacak. Savunmada Ferit Özler, Arda Kartal, Erdin Üzer ve Hayrettin Cengiz görev yapacak. Orta alanda Serdar Sudun, Kerem Er Yılmaz, Fatih Çakır, Sergen Şakirler, Barış Memiş ve Forvet'te de Hakan Aydemir'i izleyeceğiz gibi görünüyor değerli izleyenler. Kameraman arkadaşım Mert Ergenç de şu an takım sahaya çıktı ısınmaya. Karşılaşmanın geç başlayacağını söyleyelim değerli izleyenler. Normalde 16.30'da başlayacaktı mücadele. Eskişehirspor kafilesi maça geç geldi. Tabi Bursa'da yoğun bir trafik de vardı. Tabi resmi olmadığı için karşılaşmanın oldukça normal. Aytaç Ersoy ile birlikte değerlendirme yapacağız. Evet Aytaç, Bursa'dayız. Karşılaşmayı canlı vermek istiyorduk ama Nilüfer Belediyesi'nden izin çıkmadı. Buradan başlayalım istiyoruz.
Evet, oradan başlayalım dediğin gibi. Kendileriyle görüştüğümüzde Bursa'dan da birkaç tane kanalın bu maçı canlı vermek istediğini ama onlara da aynı cevabı verdiklerini söylediler. Taktiksel ağırlıklı baktıkları için bunun da diğer rakipler tarafından görülmesini istemediklerini belirttiler. Yani kendi düşünceleri bu. Biz yine ısrarımızı ilettik. Sabah bir kez daha görüştüğümüzde aynı şey devam ediyordu. Yönetim kurulu olarak aldığımız karar bu. Üzgünüz, yayına izin vermiyoruz dediler. Biz de artık anlayışla karşıladık. Maç önü maç sonu yayınıyla buradaki atmosferi az çok anlatmaya çalışacağız Eskişehirspor'u takip eden taraftarlara. Takım tabii hazırlık maçlarına devam ediyor. En son Bozüyük'teydik. Bilecik maçını oradan bu ekranlarda canlı yayınlamıştık. Takımı görmeyen birçok futbol sever Eskişehirsporlu taraftar siyah kırmızı takımı o sayede görme fırsatı yakaladı. Tabii takımın eksikleri var. Şimdi takım transfer sezonunu çok hareketli geçirdi. Geçtiğimiz sezonki takımla bu sezonki takım arasında çok fark var. Yeni bir takım kuruldu diyebiliriz. Yani birkaç tane isim geçtiğimiz sezondan devam ediyor. Onun dışında yine çok sayıda transfer var. Bunların da tabii bir harmanlanma, birbirine uyum, adaptasyon süreci var. Onun tam anlamıyla oturduğunu söyleyemeyiz. Eskişehirspor Belki şöyle bakıyoruz isim isim. Şimdi mesela gittiğimiz yerlerdeki futbol severlerle de, hatta gerekirse rakip takım antrenörleri, futbolcularla da görüştüğümüzde Eskişehirspor'un aslında isim isim iyi bir kadro kurduğunu, bu isimlerin bölgesel amatörlükte başarı yakalayan isimler olduğunu birkaç tane futbolcu için, birçok futbolcu için aslında söylüyorlar. Ama bu futbol, bu da saha içinde uyum gerektiren, birbirini tamamladığı sürece iyi bir şeyin ortaya çıktığı bir oyun bu. Eskişehirspor'da henüz bu yok. Takım birbirini henüz tam anlamıyla tamamlayamıyor. Saha içinde eksiklikler göze çarpıyor. Ama bunları da tabii görmek için bu maçlar yapılıyor. Uçmamak lazım, ayakların yere sağlam basması lazım ama kalkıp da takımı da hırpalamamak lazım eleştirirken. Dozajını da belirtmemiz lazım. Zaten hocayla da her görüşümüzde kendisi de bunu belirtiyor. Zaman var, önümüzde yaklaşık bir ay var diyor. Bunları gördüğümüz bir yönden iyi oluyor diyor. Ben zaman zaman şunu söyleyebilirim rahatlıkla diyor. Bu takım kaybettiği zaman aslında daha da seviniyorum diyor hazırlık maçlarında. Çünkü nelerimiz eksik çok daha o zaman ortaya çıkıyor diyor. Önümüzdeki süreçte bu eksikleri tamamlamak için biz elimizden geleni yapacağız diyor teknik direktör İbrahim Baş. Eskişehirspor'da tabii hazırlık maçları devam edecek. Cuma günü de Polatlı maçı. Ondan sonra da hazırlık maçları program netleşmedi ama devam edeceğini söylüyor teknik heyet.
Evet değerli izleyenler, tabii maçın geç başlayacağını söyleyelim artık. Son hazırlıklar da yapılıyor yavaş yavaş. Eskişehirspor biraz önce antrenman sahasına çıktı ve ısınmaya başladı. Eskişehirspor Kulüp Başkanı Erkan Koca ve Eskişehirspor Taraftarlar Birliği Başkanı Murat Diri biraz önce stadyuma geldi. Tabii bu karşılaşmayı canlı olarak sizlere aktarmaya çalışacaktık ancak yayının başında da söylediğimiz üzere Nilüfer Belediyesi'nin, yani ev sahibi ekibin bu karşılaşmayı canlı olarak yayınlanmasını istemiyor. Bursa'da yayın yapan basın organlarına da izin vermemişler. Biz karşılaşmayı canlı olarak aktaracaktık.
Maçta tabii normal bir maçın dışında bir maç olacak. Öğrendiğimiz kadarıyla her iki teknik heyette birer saatlik bir maç planlıyor. Farklı kadrolarla çıkacak. Birer saatlik aslında bir nevi iki tane maç gibi bakmak gerekiyor. Tabii neyle karşılaşacağız şu an net değil ama iki teknik heyetinde söylediği bu. Birer saatlik iki maç planlanıyor. Eskişehirspor'un hazırlık maçlarını istersen söyleyelim Ahmet. Daha önce neler yaptı takım? İlk hazırlık maçı Afyon'daydı. Yine Bölgesel Amatör Lig'in yatırım yapan, güçlü kadro kuran takımlarından biri olan Yozgat Bozokspor'a karşıydı. 41. dakikada saha içinde çıkan gerginlikler nedeniyle maç yarıda kaldı. 41. dakikada henüz skor 0-0 iken iki takım da sahayı terk etti ve maç yarıda kalmış oldu. İkinci hazırlık maçı yine Afyon'da oynandı. Rakip Çeşme'ydi. Çeşme'de yine ligin iddialı takımlarından biri gözüyle bakılıyor. Bu maçı Çeşme ekibi iyi bir oyunla, Eskişehirspor'da aslında hani defolarını net anlamda gösterdiği bir maçtı. İyi bir oyunla 2-0 mağlup etti. Eskişehirspor 3. hazırlık maçını Eskişehir'de oynadı. Osman Gazi Üniversitesi'nin stadyumunda Kütahya Özel İdare ile karşılaştılar. Kütahya yeni yükselmiş bir ekipti. Hazır değil açıkçası Kütahya ekibi. Kalite anlamında da Eskişehirspor'un bir hayli altında olduğunu da belirtmek gerekiyor. Eskişehirspor bu maçı 3-0 kazandı. Dördüncü maç Abdurrahman Temel sahasında oynandı. Rakip ilimizin bir diğer bölgesel amatör lig takımlarından Demirspor'du. Onda da tabii istenmeyen olaylar yaşandı maçın devre arasında. Maç 1-0 Eskişehirspor'un galibiyetiyle sona erdi. Beşinci hazırlık maçında Bilecik Spor'la Bozüyük'te oynandı. Az önce de belirttiğim gibi Eskişehirspor bu maçı da 2-0 kazandı. Hazırlık maçları bu şekilde. Dediğimiz gibi bugün Nilüfer, Cuma günü Polatlı ile maçlar devam edecek. Yani söyleyeceklerimiz dediğimiz gibi Eskişehirspor'un önünde bir zaman var. Bu zamanı kesinlikle iyi değerlendirmesi gerekiyor. Şimdi biz yorumlarımızı yaparken, bu seneki takımı yorumlarken kıssasımız şu. Bu takım şampiyon olacak, şampiyona oynayacak takım. Biz buna göre yorumlarımızı yapıyoruz. Yani Eskişehirspor hedefini balda kalalım, seneye çıkarız diye belirlemediği için, biz takımı hazır görmediğimiz için bazı şeyleri söylemek durumundayız, zorundayız. Eskişehirspor'un temposunu yükseltmesi gerekiyor. Takımın saha içinde birbirine uyum sürecini artık atlatması gerekiyor. Bu maçlar, şimdi bu maçın atmosferi olsun, rakip takımı olsun, tam bir hedefe giden bölgesel amatör takımıyla oynayacak bir maç gözüyle bakılması lazım. Yani Eskişehirspor'un bugün vereceği sinyaller, ligdeki vereceği sinyallerin bir benzeri olacaktır. Bu gözle bir izlemek gerekiyor takımı. Umarız, şimdi eksikleri söylüyoruz. Biz ne kadar söylesek de teknik heyet 7-24 futbolcuların içinde sürekli antrenmandalar. Onlar tabii ki bizden çok daha iyi görüyor. Onlar bunu fark etmiştir. Onlar da bunun üzerine gidiyor. Sorumluluk alması gereken bir futbolcu grubu var. Şimdiye kadar almaya çalışıyorlar. Bunu daha da arttırarak devam etmelerini bekliyoruz. Çünkü camianın artık her seferinde her yönetici, tekniker bunu söylüyor. Bu sene artık bu takımın tekrar profesyonel lige çıkması ve orada yoluna devam etmesi gerekiyor. Belki de tüm şehrin enerjisini, sinerjisini verebileceği son sene bu sene. Bu gözle de bakmak gerekiyor. Bu belki futbolcuları bir baskı altına alacaktır ama ne yazık ki Eskişehirspor'un belki de önünde böyle bir dönem olmayacak. Bu gözle bu futbolcuların, bu futbolcu grubunun da sorumluluk alarak umarız iyi bir sezon geçireceklerini ve bu takımı o tekrar profesyonel lige çıkaracaklarına inanıyoruz, inanmak istiyoruz.
Evet değerli izleyenler, maçın ne zaman başlayacağını henüz bilmiyoruz. Muhtemelen takımlar ısınmalarını bitirdikten sonra anlaşacak ve maç başlayacak. Nilüfer Belediyesi de yeni yatırım yapan, bölgesel amatör ligde şampiyonluk hedefleyen bir kulüp izleyenler.
Onlar da bu sezon 3. lige Bursa'nın bir diğer profesyonel takımı olmak için mücadele edecekler. İddialı bir kadroları var. Teknik direktörleri Bursaspor'un eski efsane futbolcularından Pablo Martin Batalla. Onlar da Batalla önderliğinde Bursa'da şampiyonluk hedefliyor. Eskişehirspor'un ciddi sınavlarından bir tanesi bugün oynanacak Bursa'da Nilüfer Belediyesi İbrahim Yazıcı Stadyumunda değerli izleyenler. Bu karşılaşmayı canlı olarak yayınlamak istiyorduk ancak Nilüfer Belediyesi, yani ev sahibi ekip, buna izin vermedi. Bursa'da yayın yapan, Bursa'da faaliyet gösteren basın organlarına da izin vermediklerini belirttiler. Onlar da Eskişehirspor gibi bu hazırlık karşılaşmasını oldukça önemsiyor. Eskişehirspor şimdiye kadar 5 hazırlık karşılaşması yaptı. Bugün 6.'sı oynanacak. Cuma günü de Polatlı'da Eskişehirspor Ankara temsilcisinin konuğu olacak değerli izleyenler. Siyah kırmızılı ekip yeni sezon hazırlıklarını sürdürüyor. Ligde artık herkes grubun belli olmasını bekliyor. Tabii grubun da ne zaman belli olacağı henüz açıklanmadı Türk Futbol Federasyonu'ndan. Belki bir saat sonra açıklanacak, belki bir gün sonra açıklanacak, belki bir hafta sonra. Henüz net bir tarih belirlenmedi. Eskişehirspor'un grubunun hangisi olacağı sadece şu an söylentiler var. Ama kesin olarak 4 Ankara takımının yer alacağı bilgisi elimize geçti değerli izleyenler. Nilüfer Belediyesi şut çalışmasının ardından koşu çalışması yapıp hazırlıklarını tamamlayacak. Artık Eskişehirspor'da muhtemelen şut çalışması yaptıktan sonra antrenmanını, yani ısınmasını tamamlayıp formalarını giyecek. İlk 11'i bir kez daha verelim Aytaç.
İlk 11'i istersen bu sefer dizilişlerle verelim. Kim nerede, nasıl oynayacak onları belirtelim. Kalede Turgut olacak. Sağ bekte Ferit Özder, sol bekte Hayrettin Cengiz, savunmanın göbeğinde stoperler Mustafa Arda Kartal ve Erdin Üzer. Orta sahada Serdar Sudun, Kerem Er Yılmaz, Fatih Çakır üçlüsü görünüyor. Sergen Şakir, Barış Memiş kanatlarda, Hakan Aydemir forvette görünüyor. Bizim bu ilk 11'den çıkarttığımız saha dizilişi bu. Tabii hazırlık maçı. Hoca başka şeylerde deniyor olabilir ama takım bu dizilişte sahaya çıkacak gibi görünüyor. Tabii dedik ya, teknik kadroların düşündüğü bir saatlik iki maç, birer saatlik düşünülen iki maç düşünülüyor. İkinci maçta Daha başka bir ilk 11 ile belki daha başka dizilişlerle Eskişehirspor'u izleyeceğiz. Takım aslında İbrahim Baş döneminde genelde hani diziliş anlamında farklı bir diziliş görmedik. Genelde takımın dizilişi bu şekilde oluyor. Dörtlü oynuyor. Dörtlü oynuyor. Çift orta saha. Kanat 10 numara dizilişiyle izliyoruz. Hani dörtlü oynuyor dedim çünkü Cüneyt Biçer döneminde üçlü oynamıştı. İzlemeyen taraftarlarımız için en azından sistemsel olarak da takımın bulunduğu durumu da belirtmiş olmak amacıyla söyledim. İlgi de var aslında. Yani stada gelirken Eskişehirspor formalı çok sayıda futbol sever gördük. Arkamızda yani yayın yaptığımız alanda da çok Eskişehirsporlu var. Karşı taraf da güneşe kalıyor. Ama oraya da pankart asıldı. Yani Eskişehirspor taraftarı biz bütün ligleri gördük artık. Senle biz bu mesleğin aslında çok eskisi değiliz. Yani 12. 12, 13. yılımız ama biz UEFA Avrupa Ligi maçlarını da gördük. Bu süreçte Süper Lig'den 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig derken Bölgesel Amatör Ligi'de ne yazık ki gördük ama Eskişehirspor'un taraftarı bu takımı sürekli peşinde, sürekli destekliyor. Ama tabii iyi noktalarda da artık görmek istiyor. Yani insanlar da bir sportif başarıya aç olduğunu da belirtelim. Yani Eskişehirspor taraftarı en son bir şeye ne kadar çok sevindi diye ben inan aklıma bir şey gelmiyor. En son yine burası geliyor. Birinci ligdeyken bir Bursa deplasmanı vardı, Metehan Altınbaş'ın gol. Yani ben taraftarın da nabzını tutuyoruz. İnsanların çok sevindiği ender maçlardan biriydi. Şöyle yakın zamanda baktığım zaman tekrar o heyecanı inşallah bu takım bu taraftarına, bu vazgeçmeyen taraftarına yaşatır.
Yayını Nilüfer Belediyesi hazırlıklarını tamamladı. Eskişehirspor'u beklemeye geçti. Eskişehirspor'un karşılaşmaya geç geldiğini söyleyelim. Tabii hazırlık karşılaşmaları, bu tür aksaklıklar olacak. Eskişehirspor taraftarları da maça ilgi gösteriyor. Özellikle Bursa'da yaşayan Eskişehirspor taraftarları maçta olacak değerli izleyenler. Evet, taraftarları da görüyorsunuz. Şimdi tribüne giriyor Eskişehirspor taraftar. Nilüfer Belediyesi İbrahim Yazıcı Stadyumunda takımını yalnız bırakmıyor değerli izleyenler. Evet, hakem uyarısını yaptı. Takımlar Eskişehirspor soyunma odasına girecek, formalarını giyecek ve daha sonra sahaya çıkıp maçını oynayacak. Nilüfer Belediyesi ile karşı karşıya gelecek Eskişehirspor.
Fotomaç yazarı, Bursaspor'u, Bursaspor futbolunu yakından takip eden ünlü yorumcu Serkan Yetişmişoğlu yayınımızda. Serkan Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Aslında ikimiz, yani iki kulüp de çok yaralı. Hak etmediği yerlerde hem Eskişehirspor hem Bursaspor.
Evet.
Buradan başlayabiliriz.
Tabii şimdi biz de Bursaspor'la Eskişehirspor birbirine komşudur. Arada Bozüyük Bilecik olmasına rağmen iki camia birbirine komşudur. Ben 69 doğumluyum. Babamdan Bursaspor, Eskişehirspor efsanelerin hikayelerini dinleyerek büyüdüm. 74 yılından beri de tribünlerdeyim. 87 yılından beri de 36 yıldır gazetecilik yapıyorum. Lig TV'ye kadar da bu işi yaptık. Şimdi hatta Bursaspor Eskişehir maçlarında yorumlamıştım Lig TV'de, hatırlıyorum. Şimdi tabii biraz geçmişe gidince o Anadolu'da fırtına gibi esen iki Avrupa takımı, Avrupa kupalarına giden iki Türk takımı, bir tarafta yeşil beyazlı Bursaspor, bir tarafta kırmızı siyahlı SS. Tabii aslında Türk futbolunun böyle takımlara her zaman ihtiyacı var. Şimdi tabii biz her ne kadar saha içinde takımlar çekişse de saha dışında iki kulüp taraftarlar arasında hem dostluk vardır hem futbolcu alışverişi, teknik adam alışverişi ki Necat Biyediç hemen aklıma geliyor. Eskişehirspor'u lige çıkarırken rahmetli Necat hocamız da Eskişehir'de görev yapmıştı. Bursaspor'un imparatoru biliyorsunuz. Evet. Ki vefat etti de bizim gazetemizde yazı yazıyordu. Necat Hoca ile bizim dostumuz 87'lere uzanır. O anlamda birçok oyuncu alışverişi ve teknik adam alışverişi olduğu için iki kulüp aslında dosttur. Ama maalesef ki son yıllarda iki kulübün kaderi de kötü bir şekilde birbirine benzemeye başladı. Bugün buradaysak hem Eskişehirspor'u izlemek hem de Nilüfer Futbol Kulübü'nün başında teknik adam olarak Bursaspor'un şampiyon kadrosunun efsanelerinden Pablo Martin Batalla biliyorsunuz. Arjantin'de 10 numara. Bursaspor'da yıllarca oynadı. Hatta hala Bursaspor'dan alacağı var ama UEFA'ya vermeyen öyle de bir Bursasporlu aidiyet duygusu olan ki kulübün önüne gittiğinizde göreceksiniz. Batalla'nın heykeli dışında da başka bir heykel yok. Özlüce bu İbrahim Yazıcı tesislerin önünde. Bundan 3-4 sene önce dikilmişti o heykel. Yani bakıldığında çok iki kulübün ve iki şehrin birbiriyle alakalı çok hikayesi var. Hani Porsuk çaylarına kadar gideriz. Oralara gitmek istemiyorum ama yani öyle bir acayip bir espri olarak söyledim onu. Ama her ne kadar rekabet de olsa bir taraftan da bir dostluk her zaman vardır. SS tribünleri, yani oraya bakıyorsunuz neferler.
Evet, Alpet.
Değil mi? Texas. Bu sürekli birbirlerine Bursa'da birbirleriyle saha içinde atışsalar da aslında saha dışında da iki önemli sembol vardır. Anadolu'da bana 3 takım say deseniz zaten Bursaspor, Trabzonspor, Eskişehirspor'u öncelikle sayarım. Dostlar alınmasınlar, sonra Kocaelispor, Sakarya diye devam ederiz. Ha diyeceksin ki abi Göztepe, Altay yok mu? Tabii Karşıyaka onlar da var ama Adana, Adana Demirspor say say bitmez. Aslında Türkiye bütün Anadolu bir futbol beşiği. Hem Eskişehir hem de Bursa futbol mozaiği anlamında da altyapısıyla ünlü kulüpler. Birçok Bursa özellikle çok göç aldığı için dışarıdan değişik oyuncular da var. Bugün Bursaspor'dan eski oyuncuları da göreceğiz Nilüfer'de. Aykut Akgün var mesela, kaptan Bursaspor'da birincilikte oynadı. Çok değil, bundan 3 sene evvel.
Eskişehirspor'un da eski futbolcusu.
Eskişehir'in de eski futbolcusu. Emre Pehlivan var, Zeynullah var. Yani Varoğlu var. Baktığınızda hocanın yardımcıları var. Malzemeci masalarına kadar Bursaspor esprisi olan, geçmişi olan oyuncular var. Zaten Bataja da Bursa'dan kopamadı. Bu teklif gelince de Tamer Başkan Nilüfer Futbol Kulübü'nden teklif gelince de Bal'a geçti. Çok enteresan bir şey var. İkincilik ve üçüncü ligde yabancı hoca yok, yabancı futbolcu yok ama Bal'da var.
Evet.
Bu Nilüfer için ve diğer Bal takımları için iyi ama bir taraftan da ikinci ligde, üçüncü ligde olmayan şeyin Bal'da olması da enteresan.
Evet.
Mesela yoksa Bataja bugün Bursaspor'un başında da olabilirdi. Karşıda mesela Bursa SS pankartını görüyorum.
Evet.
Biraz önce takım geldiğinde ben de aşağıdaki marketteydim, stadın altındaki markette. Bir çıkarken bir baktım, meşalelerle karşıladı takım. Bursa SS sanıyorum karşıladı. Çok hoşuma gitti. Yani bu tür esprileri kaybetmemek lazım. Ben hep şunu söylerim. Yani yıllardır ben İstanbul'da hala Fotomaç'ta yazıyorum. Çok değişik mecralarda yazdık ve bugün de Bursa'da bugün de yazmaya devam ediyorum internet sitesinde. Altın suya düşse değerini kaybetmez. Ha, tenekeyi parlatırsın çeyrek altın etmez diye Barış Manço'nun daha sonradan atasözünü şarkı yapmıştı. Hakikaten yani bu camialar birer altın. Altyapısıyla bugün hala Vakıfköy tesisleri sadece Bursaspor'da altyapıya hizmet veriyor. A takım Özlüce'de çalışıyor. Doğusundan batısına her yerden göç alan ve bugün tahtası kapalı olsa da %100 Vakıfköy dediğimiz altyapı patentli yerlinin yerlisi kadroyla oynasa da geçen hafta işte namağlup Ankaraspor'u 2-0 yendi. Açıkçası gençler inanınca yapabiliyorlar ama bunlara imkan vermek lazım. Eskişehirspor'da da gençler var ama bir taraftan da bu ligden çıkmak için tecrübeli isimlere de ihtiyaç var. O kıvamı, harmanı iyi yapmak lazım. O orkestra şefi önemli. O orkestradan ne kadar uyumlu, harmonik bir ses çıkarsa, kakafonik bir ses çıkmazsa bu da Eskişehirspor'un yeniden eski yıllara dönmesinde, ben sana da söz bırakmadım ama önemli bir Faktör olur. Bu camialara sahip çıkmak lazım. Formasını almak, kombinesini almak, maçlarına gitmek, desteklemek. Nostalji de olsa eskilerden ki biz hep ben Eskişehir'in müzesine gittiğimde orada Fethi Heperler'in, İsmail Arcalar'ın balmumu heykellerini gördüm. Çok hoşuma gitti. Sayın Belediye Başkanı da müthiş bir balmumu heykeli yapmış. Kendisi de zaten bir heykeltıraş sanatçısı. Ben Eskişehir'i zaten her yeriyle seviyorum. Çocuklarımı da bir gün özellikle götürüp gezdireceğim. Benim ikizler daha lise 1'deler. Yeni başlıyorlar. Ama gitmemiz lazım. Çok küçükken götürünce de hatırlamıyorlar. Ortasını bulmamız lazım. Bugün inşallah dostça güzel bir mücadele olur. Zaten Bursa takımları bugün Bal'da bu var. İkincilikte başka takımlar var. Üçüncülükte başka takımlar var ama Eskişehir'le Bursa dostluğu bence hiçbir zaman, zaman zaman gençler arasında ufak tefek şeyler olabilir ama bozulmaz. Emin olun Eskişehir düştüğünde Bursalılar çok üzülmüştü. Bursa düştüğünde de Eskişehir'den en çok destek mesajları gelen kent Eskişehir olmuştu. Trabzon'la beraber, onları da unutmayalım. Hakikaten yani böyle saha içinde mücadele güzel. Takımlar da bu arada çıktılar. Fazla da uzatmayalım ama ben inşallah hep beraber küllerimizden yeniden doğacağız.
Çok teşekkür ederim.
Zümrüt Anka Kuşu diyelim. Eskişehirspor'a başarılar diyorum. Size de kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz.
İyi yayınlar. Tüm Eskişehir'e selamlar.
Saygılar. Evet değerli izleyenler, artık karşılaşma başlıyor. Maçı dediğimiz gibi canlı olarak yayınlayamıyoruz Nilüfer Belediyesi kulübünün izini vermediği için. Maçın ardından hemen tekrar sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Şimdi söz sende. Haber değeri taşıdığını düşündüğün anları görüntüle, WhatsApp ihbar hattımıza.